31 Temmuz Pazar gününden hepinize merhaba. Sağlıklı, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi gene zorlu bir gündeyiz. Çok rahat olacak olduğumuz bir gün temasında olmadığımızı işaret ediyor ama dün gece, yani dün akşam saat 21.10 civarında ayın Başak Burcu'na geçmesiyle beraber enerji değişmişti biliyorsunuz. Gelin biraz hatırlayalım. Ay Başak enerjisi peki bu 2,5 günlük süreçte bizi neye getirecek? Şimdi her zaman her şeyin en mükemmelini ve en iyisini istiyor olacağız ve bunu bulmak için de deli gibi çalışacak olduğumuz bir temayı anlatacak. Deli gibi uğraşmak, didinmek, çok çalışma temasıdır Ay Başak teması. Derli toplu olmak, hayatı düzene koymak, her şeyi planlamayı sevmek, planlamak ama bununla beraber güven arayışı içerisinde olacak olduğumuz da çünkü gene bir toprak enerjisindeyiz. Enerjinin çalışacak olduğu bir zaman dilimini anlatır. Ay Başak keskin zekamız sayesinde küçük ayrıntılara dikkat edecek olduğumuzu ama eleştirel yanımızın da çok fazla ön plana çıkacak olduğunu anlatır. Giyimimize, kıyafetimize çok dikkat edecek olmamızla beraber detaylara inmekten hoşlanmak ve o detaylarda kaybolmak da gene Ay Başak teması olacaktır. Evimizi temizlemek, arabamızı temizlemek, dolabımızı derlemek, toplamak, klasörlemek, ofisi düzenlemek adına ne kadar derlemek, toplamak, temizlemek, organize etmek istediğiniz konu, durum, unsur varsa işte Ay Başak olduğu zaman bunu çok rahat yapabilirsiniz. İşkolik ve çalışkanlık demektir ama deli gibi çalışırız. Deli gibi bir işkolik halindeyizdir. Yine de yeteri kadar iyi olmadığımızı düşünüp durma enerjisi de Ay Başak temasıdır. Yeteri kadar çalışmadığımızı düşünüp yeteri kadar iyi olmadığımızı hissetmek ve kendimizi huzursuz eden bir yapıda olmak gene Ay Başak temasını anlatan enerjilerdir. İç huzuru sağlamak Ay Başak'tayken çok zor oluyor. Çünkü bir şekilde o huzursuzluğu hisseden ve yaşayan enerjide olacak olduğumuz için burada zorlanıyoruz açıkçası. Eleştirmek ve analiz etmek ama eleştirilmekten ve analiz edilmekten de hoşlanmayacak olduğumuz bir yapı. Hizmet etmek, fedakarca kendimizi ortaya koymak, kendimizi işe adayarak, yanımızdakiler için gözümüzü kırpmadan her şeyi verebilecek olduğumuz bir enerji ve yapıda olacak olduğumuz zaman dilimini de anlatır ayın Başak Burcu'ndaki seyri. Duygusal hayatımızda da ayaklarımızın sağlam yere basmasını isteyecek olduğumuz bir durum. Fakat burada duyguları çok fazla analiz etmek var. Duyguları çok fazla analiz etmekten kaynaklı zaman zaman belki fırsatları kaçırmak, yaşamamız gerekeni yaşayamama durumu da kendini gösterecektir. Ayın Başak Burcu'ndaki seyrinde ayın duygusallığı kayboluyor. Burada biraz daha mantık, ve madde ön plana çıktığını görüyoruz. Ay Başak Burcu'nda sevse de gidip o duyguyu açıklamakta zorlanan bir enerji çalışır. Sevgi konusunda da çünkü mantıkla yaklaşır. Aşkı, sevgiyi, ilişkiyi ciddiye alır ve huzursuzluğunu da buraya yansıtarak ilişkide zaman zaman kendi adına yeterli olmadığımızı düşünmek, hatta bunu sorgulamak, bazen bundan dolayı ilişkideki mutluluğu kaçırmak bile Ay Başak temasını siz de görün, anlatan temalardır diyeceğim. Yeni katılanlarınız için söylüyorum. Ben böyle durumlarda çekimi kesmiyorum. Hepimiz insanız, hapşırabiliriz, öksürebiliriz. Devam ediyorum. Ama buna çok yaşayan diyenleriniz için de siz de görün. Sizin de ömrünüz sağlıklı, huzurlu ve mutlu olsun. Zor bir enerjidir ilişkiler adına Ay Başak teması. Böyle mikroskop altına alıp partneri incelemektir, ilişkiyi incelemektir. Didik didik oradan cımbızla bir şeyleri çekip almaktır açıkçası. O yüzden biraz daha dikkatli olmak gerekir. İnce eleyip sık dokumak ve ilişkilerde zor beğenmektir ama her türlü eleştirel ve sorgulayıcı yanımızı, analizci yanımızda çalıştırmak gene ayın Başak Burcu'ndaki seyrinde çalışacak olan durumlar olacaktır. Şimdi dünden hatırlayın, Merkür Satürn karşıtlığı devredeydi ve dün dedim ki yarın da etkisi bizimle beraber olacak ve bugün de gene bu etki altındayız. Sözlerimize dikkat ediyoruz, kendimizi ifade etmekte zorlanabiliriz. Beni anlatamıyorum, anlaşılamıyorum enerjisini çok fazla yoğun yaşayabiliriz. İletişimin zor aktığı bir süreç. O yüzden hani engellenmeler, blokajlar, fikirlerimizde bloke edilmek, anlaşılmamak gibi durumlar söz konusu olabilir. Gene bu dün de bugün olduğu gibi dikkatli olmalıyız. Bugün artı bu enerjiye Venüs Kiron karesi de eklenecek. Bu da özel ilişkilerde dikkat diyor. Kimseyi kırma, üzme, yaralama, karma yaratma, sözlerine dikkat et, yaralayıcı sözler söyleme, özel ilişkilerde kıskançlık yaratma, doyumsuzluk enerjisinden uzak dur, dengede kalmaya özen göster diyen bir enerji olduğu gibi şifa ve şifalandırma çalışmaları, özür dileme, affetme, af dileme, var olan yarayı kapatmak, var olan yarayı iyileşmek, kendi özbenliğimizle bir araya gelmek, onu görmek, onu iyileştirmek ve onu daha yukarı çekmek adına çalışmalar yapabiliriz. Dua, meditasyon, olumlama, Zikir, namaz gibi çalışmalar yapmak adına önce kendimizi sonra etrafımızdaki insanları iyileştirmek, şifalanmak, yardım elini uzatmak, yaraları sarmak, şifa olma adına bu enerjiyi çok rahat kullanabiliriz. Ama birebir ilişkilerimizi kırmamaya, dökmemeye, incitmemeye, karma yaratmamaya, var olan yarayı kaşıyıp kanatmamaya dikkat etmemiz gerektiğini anlatan bir gösterge. Bu tarz kişilerle karşılaşabiliriz. İzin vermeyin lütfen, sınırınızı koruyun. Çünkü herkes farkındalıklı bir yaklaşım içerisinde olamıyor maalesef. Aynı zamanda bugün Uranüs'ün Kuzey Ay düğümüyle kavuşumu var. Bu da hayatımızda beklenmedik ani kadersel gelişmelerin olabilecek olduğunu anlatabiliyor. Bakın, ani beklenmedik bir aşk durumu, ani beklenmedik bir iş durumu, iş fırsatları, parasal anlamda fırsatlar, kazancınızı arttırabilecek durumlar, biriyle karşılaşıp gerçekten yıldırım aşkına tutulmak ama yıldırım bitişleri, ani bitişler, kayıplar da gene beraberinde olacaktır. Özellikle parayla ilgili döngüye dikkat. Ayaklarımız sağlam yere bassın lütfen. Gereksiz riskler almaktan uzak duralım. Jüpiter'in retro olduğunu unutmayın. Burada o riski alırken ne kadar sağlam bir zeminde olduğumuzu da kontrol ederek bir ilerleme içerisinde olalım. Uzayla ilgili, bilimle ilgili, astrolojiyle ilgili bir şeyler öğrenmek isteyenler, öğretmek isteyenler, bu konuda bilgi sahibi olmak isteyenler, kendini geliştirmek isteyenler adına çok güzel bir döngü, elektrik, elektronikle ilgili yaşanabilecek durumları anlatacaktır. Ama bunun negatif yanında yangınlar, patlamalar, doğal afetler kendini gösterecektir. Dikkatli olalım ama hayatımızda beklenmedik kadersel gelişmeler, bize bir şeyleri öğretecek, farkındalık sağlayacak, ampul yakacak durumların olabilecek olduğu bir zaman diliminde olacak olduğumuzu anlatıyor. Burada yaşanacak olan her sürece kabul vermek çok önemli. Ayak diremeyin, inatlaşmayın. Evet, bu kavuşum Boğa burcunda yaşanacak. O yüzden burada bir inatlaşma var, bir ayak direme durumu söz konusu olacaktır. Ama ayak direyen ve inatlaşan kaybeder. Daha zorlu bir sınav ve süreçten geçmemizi anlatacaktır. Ama kabul, değişime kabul, olana kabul. Evet, bu ampul yandı benim. Burada bu farkındalığı yaşamam gerekiyor. Evet, bu değişimi yapmam gerekiyor. Kabul diyen, akışta kalan, değişime izin verenin de çok büyük nimetlerle yoluna devam edecek olduğu enerjilerinde aktif olacağını da unutmayalım lütfen. O yüzden ne diyoruz? Enerjileri her zaman olumlu tarafından kullanarak hayatımızda aktif etmeye özen gösteriyoruz. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı ve sevdiklerinizi kanalıma davet etmeyi ihmal etmeyin, olur mu? Yarın görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.